Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bisiklet yaptığım olay ve çılgınlık yapıyorum. Bu bisikletin shortları falan gelecek, videoları. Ve Mert da o bisikleti daha tam göremedi. Ben gördüm. Ben yaptım zaten kendi bisikletimi. Ve hala ve saçı da boya kalmış. Saça bak. <laughs> Ne yaptın, böyle oldu? Gidelim, ön kameraya geçelim, bekle. Geçelim. Geç. Evet. Arkadaşlar, Mert sabırsızlıkla bekliyor. Hayır ben. Hayır, gözlerini kapat. Gözlerini kapat. Tamam, yürü yürü yürü. Açarsan eğer burada senin sırrını söylerim. Git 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 yanına. Beni takip et ya. Heh, arkadaşlar bisikletim de şurada. Işığı zaten. <laughs> Gel sen yavaşça gel. Hiçbir şey yok zaten. Video amaçlı uzasın. Evin önündeyiz arkadaşlar. Açma düz lan. Ben sana geldi diyeceğim. Arkadaşlar arkada zaten ışık böyle beyaz olan benim bisikletim. Gri yani aslında boyası. Ve ikinci kanalım var. Şu an fotoğrafını şurada görebilirsiniz. Şu an fotoğrafı vardı. Ama editleyip de koyacağım. Hüseyin daha biraz daha gel. Işık açılıyor mu? Açılıyormuş, bekle. Bekle bekle, açma. Heh. 3 3 2, evet, 1 0 aç. Arkadaşlar bisikleti modifiyeledim. Yorumlara kaç puan verdiniz yazın. Hem boyadım hem de değiştirdim. Bütün masrafı 1500 lira tamirle birlikte. Normal bisiklet 3000 lira yani. 3000 lira vermiş toplam. Ve burada Instagram şeyi var. Instagram ben tam kullanmıyorum hala. Burada da YouTube şeyi var. Ha, YouTube için şey var. Artık bunlarla birlikte short videosu gelecek. Ve buradaki de yanlış komşu. Nasıl Mert? Yazılar nasıl? Arkadaşlar ikisine 50 lira verdim. Boyaya da 137, 100, 170 lira verdim. Şu ışıklı şeyleri de 50 lira verdim. Boya zaten tamire de 800 lira verdim. Koltuktan bir şey zaten. O kadar işte. Tam tamına 1000'den fazla. Vites oynamıyor. Daha bunun eksikleri var. Ne yapsam? LED taksam şu an. Yağmurlu havada gidiyorum ya. O yüzden şey oluyor. Ömer kaç veriyorsun onun üzerine? Bak. Bakın arkadaşlar. Şu an bu halini görün. Şu an fotoğrafını çektim diyelim. Çektim zaten. Koyuyorum zaten. Şu an şuradaki gri olan fotoğrafı. Şuradaki de kırmızı olan fotoğrafı.
Hayır, İlkteki fotoğrafı yap.
Hangisi yani? Şuradakini söylüyorsunuz, like atın. Şuradakini istiyorsanız abone olun. Yani kırmızı abone olmak. Gri de. Kaç veriyorsun ben?
Bir şey mi?
Yok. Kaç verirsin sen onu söyle.
Bir şeyi bir kapatak nasıl?
Vallahi şey yok ki. Kapat ama yine de istersen. Telefon ışığı var. Hem arkadan bak ışık şeyi var. Görüyor musun? Sanki ışık şeyi. Sen telefondan bak bakayım Mert. Telefonuma bak.
Tabii ışık vereyim o. Kırmızı da aynı şekil. Mert gel lan şuradan bir sürdüğümü görsünler. Ben çünkü bayağı da şey yapmıyorum. Arkadaşlar tam tamına şuraya koyacağım telefonu. Şöyle giderken motorcular gibi yapacağım işte. Veysel abi mesela. Şu an onun YouTube hesabında şurada fotoğrafı vardır. Onun gibi videolar çekeceğim. Normalde aslında yapacaktım. Mert gel abi video uzasın diye yapıyorum Mert. Yoksa ben de kapatırdım onu. Mert donuyor arkadaşlar. Götten yemiş. <laughs> Arkadaşlar abone olmadınız, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Mert'in ikinci Mert'e kanal açacak. Mert'in hesabı hem oyun videosu hem de twerk videosu var. Videosu da.
2000.
Eğer şu an açmadı da açacağım diyor. Açacağım mı?
Bu benim bisikletim zaten, onu sattım.
Ha Mert açacağım mı?
Açarım.
Ne zaman açacaksın? Açarsam bugün açman lazım Mert.
Onu bilmiyorum. 2005.
Çünkü ben bugün editleyip atarım. Cumartesi günü bu video yayınlanacak zaten.
Kaç adım? 1, 2, 3.
Tamam. Işığı kapatsana şuradaki ışığı.
Kardeş.
Annemle birlikte zaten alışverişten geldik. O yüzden şey bu.
Ama burada çok güzel olmuş. Üstü yapsaydın ya.
Aslında videoda daha iyi görünüyor.
Üste niye yaptırmadın?
Hangi mal iki tane şey yaptırdım ben tek. Param var.
Üste şey yapsaydın ya yıldız.
Bak bir çek. Yeri ama ışığım biraz şey oldu. Gel çekeyim bir. İki yandan çekeceğiz Mert. İyi çekeceğiz.
Kardeşim benim gördü.
Bekle bekle.
Bir yürüdü.
Bekle dur abi tamam.
Kimdi?
Ara beni.
Ara kız burada. Gözükmüyorsun lan.
Tamam şimdi. Kardeşim helikopter.
<laughs> Ya ne yapıyorsun ya?
Ne alaka?
Ay.
Tamam iyi mi? Ama şu logo daha iyi bence.
Evet bu arada gözüktü.
Ben şuraya yakınlaştırsana.
Evet bak burası daha iyi.
Şurayı yap.
Instagram'ı.
Instagram tam kullanmıyorum da kullanacağım yakında.
Bak YouTube mu yoksa Instagram mı?
YouTube. Ben şuradan da geleyim, ondan sonra videoyu kapatacağım zaten.
Önce de.
Arkadaşlar.
5 dakika oluyor.
Dur ben bir şey söyleyeyim.
5 oldu.
Arkadaşlar yorumları yazın. Mert'e mi gelsin yoksa Mustafa'ya mı gelsin?
Mustafa ben olmuştum.
Yorumlara yazın. İlk yorum atana yapıyorum. İkinci kanal da yapacağım.
Öf ışık var ışık.
Bence bitirim olmuyor zaten. Aa dur fotoğraf. Burada fotoğrafı çekerim ya. Mert fotoğraf çekelim de şey ikinci kanalın fotoğrafını bunu yapalım. Tamam kapat sen. Dur. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Buraya kadar videomuz. Evet bir tane de kaçış videom var. Kaçış videomu da izleyebilirsiniz yani. Ama bu ilk bu video yayınlanacak. Sonra öbür cumartesi de o video yayınlanacak. Hadi bay bay.